Merhabalar. Şimdiki dersimizde arkadaşlar iletişim tarafını yapacağız. İletişim bir burada var, bir burada var, bir de sayfanın en altında her sayfada var biliyorsunuz. Aslında ben bu iletişim alanını teklif formu biçiminde yapacağım. Hani sayfalarda olur ya, böyle gelir, kişi görür, tıklar, isterseniz bize bir teklif gönderin biçiminde. Bu biçimde bir teklif formu yapmayı düşünüyorum. Yani şuraları söyleyeyim. Burada tıklayacak iletişim sayfasına gider. İletişim bilgileri olur, form olur, gönderir. Bir de sayfanın her altında bu olacak. Bunları da yapacağım. Gönderince bize bilgiler gelecek. Ee, neye ihtiyacımız var? Kişinin ad, soyad, ondan sonra telefon numarası, e-mail, telefon, konu, mesaj. beş tane alana ihtiyacımız var. O zaman hemen başlayalım. Geldim buraya. Buraya geldikten hemen sonra bir tane daha C M D açıyorum. Açtım. Buraya P H P artisan make model diyorum. Modelimin adı mesaj olsun arkadaşlar. Mail yazabilirdim ama mail adında başka şeyler olacak. Kafamız karışmasın. Modelimizi ve migration'ı oluşturdum. Hemen geliyorum. Sublime'a giriş yaptım. En başta database'e girelim. Database neredeyiz? Database migration mesaj oluşturmuş. Şimdi hemen geliyorum buraya, table yazdım. Table yazdıktan sonra buraya string değer yazdım. İçine geldim. Ne yazıyorduk? Adı diye bir alana ihtiyacımız var. Buraya null, pardon, nullable yazalım yine. Biz onu zorunlu halde kılacağız. Zaten iki, üç, dört, beş tane alana ihtiyacımız var. Adı, e-mail dedim. E-mail dedim buraya. Ardından hemen telefon diyeyim. Ya da evet, telefon dedim. Konu diyorum. Buraya da mesaj dedim arkadaşlar. Mesaja text diyelim. Mesajımız text olsun. Burayı bu şekilde kaydettim. Adı, e-mail, tamam, bir problem yok. Ondan sonra geliyorum. App, models, mesaj. Bu modelimizi arkadaşlar farklı oluşturacağız. Biraz, biraz hani fillable demiştim size. Fillable, e, yaptığımızda tek tek yazıyoruz gibi. Şimdi onu yapacağız işte. Onu da görmüş olacağız. Hemen geliyorum buraya public yazdım. Dolar fill, fillable yazdım. Eşittir diyorum. Köşeli parantezimi açıyorum. Dizi olarak veriyoruz. Burada adı, pardon, adı dedim. Tırnağımın yanına geçtim, virgül attım. E-mail diyorum, yanına geçtim, virgül attım. Telefon diyorum, virgül attım. Tırnak açtım yine, konu dedim, virgül attım. Mesaj diyorum şimdi buraya. Burayı bu şekilde kaydettim. Şimdi biz burada statik gibi uygulamalar, yazılar, fonksiyonlar yazacağız.
Ama e, bizim şimdi mail ile alakalı bir başka alan açmamız gerekiyor. Onu da o zaman yaparız. Göstereceğim zaten biraz daha detaylı. Bu modelimiz biraz farklı olacak normalinden. Burada yapmamız gereken başka bir şey var mı? Onu düşünüyorum. Bence yok. O zaman veri tabanımızı oluşturalım. Hemen geldim buraya. P H P artisan migrate migrate yazdım ve enter'a bastım. Oluşturduğunu bana söyledi. Hemen gelip kontrolümü sağlıyorum. Veri tabanıma giriş yaptım. Bakıyorum mesaj burada. Yapı diyorum. Hepsi null. Adı, e-mail, telefon, konu, mesaj, mesaj alanı, text, süper. Şimdi gelip çalışmalarımıza devam edelim. Burada şimdi bizim neye ihtiyacımız var? Bir controller'a ihtiyacımız var. Controller'ı bir açayım. P H P artisan make controller diyorum. Admin içerisine oluştursun. Ne olsun adı? Mesaj controller. Baş harfleri büyük olsun. Controller dedim ve enter'a bastım. Onu da oluşturduğunu söyledi. App, H T T P, controllers, admin, mesaj controller. Süper. Bunu da oluşturdu. Şimdi bunu hemen dahil ediyorum. Web'e girdim. Buraya yapıştırdım. Şu admin'den bir tane kopya aldım. Bunun altına yapıştırdım. Bunu aldım, kestim, buraya yapıştırdım. Şimdi artık bunu dahil etmiş olduk. Bir de bizim bu alanda neye ihtiyacımız var? Bu alan dediğim burada neye ihtiyacımız var? Bu sayfaya tıkladığında bizi o sayfaya götürebilmesi gerekiyor. O yüzden resource, resource dedim, views diyorum. Frontend, pardon, include diyorum. Frontend içerisinden include, ardından header. Açtım, aşağı doğru iniyorum. İndim. Burada iletişim alanlarımız var. Yazıyorum taglarımı. Route yaptım. Buranın içerisine geldim. İletişim diyorum. Burayı böyle yazdım. Şimdi bundan bir kopya alıyorum. Kopyamı aldım. Hemen buraya da yapıştırdım. Onu artık burası tamamdır. Route'umuz tamam. Header'ı kapattım. Header'ı kapattıktan hemen sonra şundan en başta şurada bir yapayım. Banner route'tan bir kopya aldım. Buna ne yazıyorum? Mesaj ya da teklif formu route yazdım. Şunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Şu alttakini siliyorum. Az önce yazmıştık. İletişim route'unu verdik. Fonksiyonumuz da yine iletişim olsun. U R L, U R L yine aynısı gibi iletişim olsun. Burası da tamamdır. Şimdi bunu sayfanın en altına yapıştıracağım. Sayfanın en altına geldim. Buraya yapıştırdım.
Şu fonksiyonumu kopyalıyorum. Mesaj P H P'ye, pardon mesaj değil. Neredeyiz? App, H T T P, Controllers, Admin, Mesaj Controller içerisine giriş yaptım. Buraya hemen girmişken modelimizi de dahil edelim. Use diyorum. App dedim. Hatta şuradan şeyle beraber alalım. Kategori Controller'a girdim. Şu üçünü aldım ama şey yapacağım. Resimle alakalı yeri sileceğim. Buna da mesaj diyeceğiz. Şuradaydı hatırlarsanız model. Şu modeli dahil edeceğiz. Geldim mesaj modelini aldım. Buraya yapıştırdım. Burada neyi açmıştık biz, kapandı. Tamam, pardon. Şu mesaj modelini de buraya dahil ettik. Karbonu da dahil ettik. Şimdi gelip başlıyoruz. Web P H P'de biz iletişim yaptık. Fonksiyonumuzu public, public function dedim. Fonksiyonum baş harfi büyük iletişim olacak. Parantez açtım, kapattım. Süslüyü de açtım, kapattım. Buraya fonksiyon bitti dedim. Buraya da class bitti diyorum. Hemen bunu biraz aşağıya doğru indireyim. Hemen geliyorum. Ne yapsın? Return ile return ile view klasörüne gitsin. İçerisine frontend diyoruz. Frontend içinden mesaj klasörü oluşturacağız. Ardından bir de iletişim klasörü oluşturacağımızı, klasör değil de Blade oluşturacağımızı söylüyoruz. Önce mesajı oluşturalım. Resource, resource dedik. Include'u daralttım. Resource, frontend, frontend içerisine new folder oluşturdum klasörümü. Şimdi Blade'i oluşturacağım. Mesaja geldim. New file diyorum. Bunu kaydete bastım. Ardından bunu yapıştırdım. Blade nokta P H P diyorum buraya. Şimdi burayı yaptıktan sonra hemen bir testimizi yapalım. İletişime tıklıyorum. Bana boş bir sayfa vermesi gerekiyor. Süper, harika, istediğimiz gibi. Şimdi hemen geldim index blade'e ama unutmayalım frontend içerisindeki index, index blade'e giriş yaptım. Bunu kopyalıyorum. İletişim blade'e yapıştırdım. Buraya da hemen end section dedim. Burayı böyle kaydettim. Index blade'i kapattım. Şimdi benim burayı doldurmam gerekiyor. Ne yapıyorum? Proje diyorum. Geri geldim. Frontend'e girdim. Rasalina diyorum. Contact H T M L'i birlikte aç. Başka bir uygulama seç diyorum. Sublime Text dedim.
Pardon. Header'ı daralttım. Buradan şu main alanına hepsini alıyorum. Böyle kopyaladım. İletişim blade'in içerisine girdim, yapıştırdım. Şu section, en alttaki section'ı siliyorum. Contact'la alakalı. Bu bizim zaten her sayfada footer'dan gelen var. Şimdi en yukarı çıktım. Burası da tamam. Burası tamam. Buraya önce iletişim diyorum. İletişim dedim. Buna da ana sayfa diyorum. Hemen ana sayfa U R L'imi de vereyim. Açtım, U R L dedim. Parantez açtım. Tırnak koydum. Tek bir tane slash'ımı da oraya yerleştirdim. Buraya da teklif formu dedim. Şimdi bunları arkadaşlar ne yapalım? Bizim çoklu resimlerimiz vardı. Onların hepsini, yani şu üstte duran çoklu resimler vardı. Onların hepsini her sayfada zaten görünüyor. Dinamik olarak buradan çekelim. Onu nereden yaptık? Ana sayfa, ana sayfa hak. Değil mi? Şunu böyle ben bir kopya olarak aldım. Contact H T M L değil. Contact H T M L'i kapattım. İletişim blade'in içerisine girdim. Sayfanın en üst, en üstünde şuraya bunu yapıştırdım. Şu hakkımızda yazan yeri sildim. Bu çokluyla işimiz var. Bu çokluyu kopyalıyorum. Hemen geldim. Şunları böyle sildim. Li'leri sildim. Bir tane li bıraktım. Şunu bir alta aldım. Bunu da bir alta aldım. Li'nin hemen üstüne geliyorum. For each yazdım. Parantez açtım. Bunu yapıştırdım. As resimler diyorum. Li'nin hemen altına end for each diyorum. Ardından şu resimlerin olduğu yere geldim. Hemen resmimi getireceğim. Asset dedim. Public içerisine girdim. Ardından resimleri yukarıdaki for each içindekini yazdım. Resimler içerisinden resim. Adı resimdi hatırlarsanız gelelim. Çoklu nerede? Çoklu tablosuna giriş yapıyorum. Adı resimdi. Geldik, resimlerimize bu şekilde ulaştık. Hatta bir kaydedelim. Sayfamızı kontrol edelim. Sayfamı refresh yaptım. Süper, harika. Geldi. Burada e, iframe var. Haritalarla alakalı yer. Bizim işimiz asıl olarak burayla. Şimdi geldim. Aşağı doğru bu formun metodunu bir post yapalım önce. Action'ımız boş kalsın şimdi. Böyle kalsın. Bir problem yok. Önce buna bir adı diyorum. Pardon. Type'ı bu. Name'ine adı diyorum. Bizim alanlarımız vardı. Göstereyim tekrardan size. Adı, e-mail, telefon, konu, mesaj. beş tane alan. Buna da ad, soyad diyorum. Type'ı email, evet. Buraya bir tane email alanı açalım. Name'i de email olsun. Sonra ne yapacaktık? E-mail adresiniz.
dedim buraya. Hemen ardından bir aşağıya ineyim bakayım burada ne var? Type, email ne vardı başka? E-mail, telefon, konu, mesaj. Name dedim, telefon diyorum. Telefon dedim buraya. Telefon dedim placeholder'ına. Sonra burada bir de pardon yine text type'ına karışmıyorum. Name'ine konu diyorum. Placeholder'ına geldim. Buraya da konu dedim. Ardından aşağıda text area var. Buna mesaj diyoruz. Type'ına text diyeceğiz. Type'ı pardon. Buna type vermesek de olur aslında ama neyse. Type'ına text dedik. Buraya da mesaj yazdık. Mesajınız yazdım buraya. Teklif gönder diyelim. Submit. Başka neyimiz var? Bakıyorum. Bir de ben burada iki türlü seçenek yapacağım. Bir JavaScript'in validate'i, yani boş olamazla alakalı JavaScript'ini yapacağım. Bir de Laravel, Laravel ile alakalı yapacağım. Bu frontend tarafında çünkü kişi JavaScript'i geçebilir, Laravel'i geçemesin. Laravel arka tarafta biraz daha güçlü kalır. Şimdi geliyorum buraya. Error dedim. Error ne olsun? Pardon. Açtım. Burası konu dedik. Hemen geldim altına span. Açtım. Span'ın içerisine giriyorum. Class, text, danger, danger, danger dedim. Geldim bunun içerisine. Laravel'in kendisiydi bu, bilirsiniz hatırlarsanız. Mesaj, bakayım mesaj, mesaj, mesage diye yazdık. Mesaj yazdık. Şimdi burada span'ın hemen altında end error diye bunu kapattım. Bundan kopya alacağım şimdi. Bunu bir kopyaladım. Şu text area'nın hemen altına bunu yapıştırdım. Otomatik düzenlememi de yaptım. Buna bu sefer mesaj diyorum. Mesaj olarak yapıştırdım. Şunu böyle kopyalayayım. Şu inputların altına buraya yapıştırdım. Hemen bu input'un altına da yapıştırdım. Bu input'un altına da bunu yapıştırdım. Adı diye bunu kopyaladım buraya. E-mail olarak bunu yapıştırdım. Yine buraya text telefon. Telefonu da buraya yapıştırdım. Konu zaten burada. Mesaj yine burada arkadaşlar. Buna dediğim gibi bir de JavaScript olarak refresh yapmadan olanı yapacağız. Şimdi başka ne yapalım? İsterseniz dersi burada bitirelim. Ders uzun olacak yoksa diğer derse devam edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.